Merhaba arkadaşlar. Canlı Dostlar Çiftliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir tavşan videosuyla karşınızdayız. Şu anda yerli tavşanlarımızın bulunduğu alandayız. Tavşan üretimini salma sistemi olarak yapıyoruz. Özellikle yerli tavşanlarımızda tamamen salma sistemi üzerine yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada yüzlerce tavşanımız var. Bu tavşanlarımız yaklaşık olarak 6-7 aydır üretimdeler. 6 ay, evet 6 ay oldu. 6 aydır üretimdeler. Ve artık bunları dinlendirmenin zamanı geldi arkadaşlar. Hem yavru sayıları azaldı hem de artık tavşanlarımız yoruldu. Sıcak havanın da vermiş olduğu etkiyle beraber tavşanlarımız yorgunluk gösteriyorlar maalesef. Bu yüzden tavşanlarımızı ayıracağız. Tavşanlarımızı nasıl ayıracağız? Hepsini tek tek kafese mi alacağız? Öyle yapmayacağız arkadaşlar. Dişi tavşanlarımız yine aynı şekilde burada kalacaklar. Erkek tavşanlarımızı ise aralarından seçeceğiz. Ve başka bir yere alacağız. Yine aynı şekilde salma olarak erkek tavşanlarımızı da farklı bir yere alacağız. 2 ay kadar dinlendirmeyi düşünüyoruz tavşanlarımızı. Zaten şu anda hamile olanlar da var. Bir ay doğum süreleri var. Diğer kalan bir ayda onlara yetecektir. 2 ay kadar dinlendirmeyi düşünüyoruz tavşanlarımızı. Yılda 2 kez tavşanlarımızı dinlendiriyoruz. 1 ay, 2 ay kadar muhakkak tavşanlarımızı dinlendiriyoruz. Çünkü tavşanlarımız yoruluyor. Çok fazla doğum yaptıkları için dinlenme ihtiyacı duyuyorlar. Dinlendirme şart mı? Değil arkadaşlar ama ben hem tavşanları düşündüğüm için hem de verimlerinin artması için dinlendirme yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Buralarda da salma kafes sistemimiz var. Kafes sistemine tek tek tavşanlarımızı ayırmadık ama şu şekilde salma olarak kafesin içinde yaşıyorlar. Kafesleri büyük. 5 metrekare civarında. Burada salma olarak yaşıyorlar. Bunlar lop tavşanlarımız. Kulakları düşük. Sizin de göreceğiniz gibi.
Yine bu salma kafes sistemimizde de cücelerimiz var ağırlıklı olarak. Şöyle kapkara bir cücemiz var. Bundan sonraki videolarımızda zaten cinsleri ayrıntılı olarak videolarını çekmeye çalışacağım ben sizlere. Yeşilliklerini yeni verdim arkadaşlar. Kuru otlarını tüketmişlerdi sabah verdiğimiz. Şimdi yeşilliklerini verdim. Yeşilliklerini tüketiyorlar. Birazdan pelet yemlerini de vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü tavşanımız var. Yine yan tarafta üretimhanelerimiz var. Şöyle yakışıklı bir aslan başımız var. Gelirse göstereceğim size. Evet, şu şekilde yakışıklı bir aslan başımız var. Burası da aslanbaş kolonisi. Yan tarafta Kaliforniya kolonimiz var. Yine yan taraf otluk ve tekrar üretimhanelerimiz var. Burada da aynı şekilde lop anaçlarımız var. Dediğim gibi bundan sonraki videolarda ağırlıklı olarak ırkları size göstermeye çalışacağım. Diğer ırkları. Yerlerimizi 2 ay kadar dinlendirmeye alacağız. Daha sonra tekrar eşe atacağız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.